Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve bu sefer şey oynuyor.
Lan.
Umut oynuyor ve şöyle bir şey diyeceğim. Ben hala 23 karakterim ve Umut'un da çok fazla karakteri var.
Amber. Lan.
O yüzden ben o karakter çıkartacağız. Değil mi Umut?
Evet, karakter çıkartabilir.
Ne olur çıkartın.
Supercell bağlı mı?
Bu arada bu senin dediklerini, bu Mobizen senin dediklerini kaydediyor.
Biliyorum.
O yüzden küfür etme, olur mu? Bu küfürsüz bir yere.
Tamam, küfür etmeyeceğim. Kanka sen bunu ödevli mi yaptın?
Evet, bu ödevleri yaptım.
Başlıyor.
Arkadaşlar ben el çıkartamadım. Ben şu anda vallahi maşallah Umut. Sen zevk alıyorsun benim hesabım zaten.
Wow.
Bu benim hesabım. Hatırla, bu benim hesabım. Kötüdür. Çok kötü.
Aga ne oluyor? Böyle kaldı.
Ya benim diyorum sana, benim hesabım kötü kötü.
Booster. Evet arkadaşlar. Arkadaşımda Tara var, Amber var, bir de Crow var. Bu kadar karakter. Aga be yazık.
Yani arkadaşlar. Ya harbi ben çıkartıyorum arkadaşlar ama gibi bir türlü çıkartamıyorum ki bir şey. Bu arada arkadaşlar şöyle, eğer destek istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri tuşunu açmayı unutmayın.
Lan lan lan.
Bu arada arkadaşlar abi sonuna kadar getiriyoruz ama senin kanalın çıkmıyor diyorsunuz ama benim kanalımın, ben daha kanal paketi almadım.
Ben de almadım.
Sen almadın mı?
Almadım.
Ha. Sen aldın mı paketi?
Aldım o.
Ben alamadım. Ben almadığım için öyle oluyor arkadaşlar. O yüzden bana böyle şikayet etmeyin. Harbi diyorum, paketi alamıyorum. Paketleri atmıyor. Alsın yani. Güzel videolar gelecek.
Aga be! Ya kanka öldüm.
Onu boş ver. Gel hadi Minecraft oynayalım biz arkadaşlar. Minecraft oynayacağız.
Kanka mesela bak o bunu şeyi çekiyor mu, oynadığını görüyor mu? Bu oyun oynadığını.
Evet, görüyorlar şu anda. Mobizen işte oyunları ve seslerimizi kaydediyor.
Amber mı? Amber. Nita mı var sen? Aga be.
Bu hesabımda Nita.
Ama gel.
Ha bu arada 11 dakikalığına çek olur mu?
Aa, tamam.
Arkadaşlar ben Minecraft yükleyeceğim şimdi. Sen de yükle, olur mu?
Tamam yüklerim.
Seninki zaten yükle. Yok, sen hemen çık ondan. Çık. Oyna sen. Ben Among Us oynayalım diyecektim.
Tamam oynuyoruz. Ama Seliş.
Bak Among Us oynayalım diyecektim.
Bak Among Us.
Among Us oynayalım diyecektim arkadaşlar ama yani istemedim.
Oynarız ama ya.
Oynayalım, şimdi oynayalım.
Evet oynayalım.
Arkadaşlarım da zaten yorumları hep okudum. Çok fazla oğlum, millet bayılmış. Bir tane bak lan, Kaan Style'ın kardeşim yani ben. Soyadım öyle yani. Kaan Style. Soyadım Style olduğu için oğlum bir tane kardeşime bir tane tepki videosu çektim. 10.000 milyon izlenmiş.
Ya. Aga biz istiyoruz.
Arkadaşlar bu arada harbi öyle. Siz beğenin, oynayın. Bizden daha güzel videolar çekelim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olun, like atın.